Farkındaysanız artık izlediğimiz film ve dizilerden çok yeni platformları konuşmaya başladık. Programların tutup tutmayacağı şu an bu platformların içindeki dizilerden ve filmlerden çok daha fazla önemseniyor. Ben bu videoda kanalın köklerine dönüp sizlere sevdiğim enteresan film ve dizileri önereceğim. Hatırlarsanız daha önce internet platformlarına özel sadece o platformda yer alan film ve dizileri önerdiğim videolar yapmıştım. Bu videoda da ülkemizde açılan ilk yerli platform BluTV'nin kataloğunda yer alan filmleri ve dizileri konuşacağım. Şu sıralar yeni açılan platformlar ilginç bir şekilde global filmleri ve dizileri kataloglarına almıyor. Bunun yerine sadece kendi içeriklerini üretiyorlar. BluTV ise bildiğimiz orijinal yapımları dışında da toplam 10.000 saatlik zengin bir film ve dizi kataloğuna sahip. Bence bu çok üye kazanmak isteyen her platformun sahip olması gereken bir özellik. Ülkemizde sadece BluTV'de yayınlanan Friends, yurt dışında Netflix'te yayınlanırken her sene platformun en çok izlenen içeriği oluyordu. Bu videoda tabii ki herkesin izlediği Wolf of Wall Street, Joker, Seven, Interstellar, Godfather ve Shining gibi filmleri önermeyeceğim. Ancak bir platformun iyi olması için bu tarz iyi filmleri bulundurması gerekiyor. Bana biri gelip sadece yeni çıkan dizileri mi, sadece önceden çıkmış dizileri mi izlemek istersin diye sorsa önceden çıkmış dizileri tercih ederdim. BluTV hem güncel film, dizi ve kendi özel yapımlarını yayınlıyor hem de kült filmlere ve dizilere sahip olarak gerçek sinema severlere hitap ediyor. Dünyada yaşayan insanların %2'si yok olunca yaşananları anlatan ve ilerledikçe güzelleşen dizi The Leftovers, Amerika'da yaşayan bir Müslümanın hikayesini anlatan Ramy, geçen senenin en iyi romantik dizisi Normal People, genç papanın hikayesini anlatan komik dizi The Young Pope ve HBO klasikleri platformun en büyük artılarından biri. BluTV'de 5 sezonluk muazzam drama dizisi Six Feet Under'ı izleyebilmek varken yeni bir şeye başlamaya çok da gerek yok. Bir de haberiniz olsun. Platforma yıllık üyelik ücreti 11 Ocak'a kadar devam edecek bir kampanyayla aylık 9.90. Şimdi film önerilerimize geçebiliriz. İlk önerim American Splendor. Bir çizgi roman yazarının gerçek hikayesini anlatıyor. Harvey Parker bir hastanede dosya düzenleme işi yaparken aynı zamanda değişik tarzda çizgi romanlar yazmaya çalışıyor. Bu asosyal ve sinirli insanın hayatı filmde eğlenceli çizgi roman teknikleri kullanılarak anlatılmış. Gerçek yazarı da arada gördüğümüz film dramla komedi arasında çok güzel gidip geliyor. İkinci önerim Minding the Gap isimli harika bir belgesel. Bu dinamik ve iç ısıtan belgesel ailelerden kopup arkadaş olan 3 gencin hikayesini anlatıyor. Bu 3 kişi de kaykay yapmayı seviyor ve ilişkilerini bunun üstüne kuruyorlar. Belgeseli çeken kişi de bu gruptan biri olduğu için belgesel size hiç yapay gelmiyor. Dostlarımızın kendi aralarındaki sıkıntıları ve yetişkinlikle yüzleşme maceraları harika anlatılmış. Üçüncü önerim Fruitvale Station. Hapisten çıkıp düzgün bir hayat sürmeye çalışan 22 yaşında bir gencin hikayesini anlatıyor.
Gerçek bir hikayeden esinlenen film oldukça sert ve etkileyici bir hikaye anlatıyor. Michael B. Jordan filmde muhteşem. Dördüncü önerim Pelin Esmer'in yönettiği şiir gibi film İşe Yarar Bir Şey. Harika bir görüntü yönetmenliğine, çok iyi oyunculuklara ve iyi bir senaryoya sahip bu film son zamanların en iyi Türk filmlerinden. Filmin konusunu falan boş verin. Açın izleyin. Beşinci önerim Ryan Gosling'in harika filmi Drive. Filmlerin tehlikeli araba sahnelerinde dublörlük yapan yalnız bir adamın bir kadına aşık olduktan sonra girdiği tehlikeli olayları anlatan film oldukça gergin ve dramatik. Altıncı önerim Wag the Dog. Seks skandalı çıkmış bir başkana yaklaşan seçimleri kazandırmaya çalışan bir film yapımcısının ve bir propagandacının hikayesini anlatıyor. Bu iki kişi alçakça yöntemler kullanarak halkın bu skandalı olan bakış açısını değiştirmeye çalışıyorlar. Film insanların bakış açısının ne kadar kolay bir şekilde kontrol edilebildiğini ve politikacıların insanları sadece oy olarak gördüğünü harika bir şekilde anlatıyor. Son önerim A Prophet. Fransa'da hapse giren Müslüman bir gencin hikayesini anlatıyor. Bu filmin de nasıl olduğunu çok anlatmak istemiyorum. Açın izleyin lütfen. BluTV'nin en sevdiğim içerikleri ise Pavyon ve benzeri belgeseller. Ayrıca son zamanlarda çıkan şu tarz eğlencelikler de benim hoşuma gidiyor. BluTV'nin bu seneki en büyük projesi ise Çağan Irmak'ın yöneteceği ve Çağatay Ulusoy'un her şeyini kaybetmiş bir yapımcıyı oynayacağı Yeşilçam bir sinema hayvanı olacak. Bunun dışında Doğu Demirkol'un otobiyografik komedi dizisi Doğu ve Okan Bayülgen'in değişik otellere gidip konuklarıyla bir gece boyunca hayatın anlamını tartıştığı Renkli Rüyalar Oteli gibi programlar bu sene çıkacak. Bugün Saygı gibi güçlü yerli yapımlarıyla bildiğimiz BluTV'nin genel olarak kataloğunu incelemeye çalıştım. 11 Ocak'a kadar platformun yıllık üyeliğinin aylık 9.90 olduğunu unutmayın. Sizin de dizi ve film önerileriniz varsa yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.